Türkiye genelinde ve Isparta'da işsizlik oranları düştü. Bu da hem iş arayan hem de istihdama kazandırılan işsiz sayılarını olumlu yönde değiştirdi. İşkur İl Müdürü Mustafa Höke, Isparta'nın işsizlik verilerini açıkladı. Isparta'da iki bin yirmi üç yılında işsizlik oranı yedi nokta dört iken bu oranın iki bin yirmi dört yılında altı nokta sekize düştüğünü belirten İl Müdürü Höke, iki bin yirmi beş yılı ilk üç ayında bin altı yüz kırk sekiz kişinin istihdama kazandırıldığını açıkladı.
İşsizlik oranlarımız Türkiye genelinde düştü. Buna e, paralel olarak ilimizde de işsizlik oranlarımız düşüyor. E, işsizlik oranımız bir önceki yıl ortalaması yedi nokta dört iken iki bin yirmi dört yılı işsizlik oranımız Isparta'da altı nokta sekiz olarak gerçekleşti. E, kayıtlı, İşkur'a kayıtlı iş arayan sayılarımız da buna paralel olarak düşüyor. Bir önceki yıl e, Ocak-Mart döneminde kayıtlı iş arayan sayımız on üç bin dokuz yüz otuz üç idi. E, bu yıl Mart ayı itibariyle kayıtlı iş arayan sayımız Isparta'da on iki bin altı yüz altmış ikiye düştü. üç aylık dönemde Ocak-Mart döneminde iki bin dört yüz altmış yedi kişilik iş ilanı açtık. Bütün sektörlerimizden gelen ilanlarımız bunlar. Bu ilanlara başvuran işsizlerimizin bin altı yüz kırk sekizi bu ilanlarda bu iş yerlerinde işe başlatıldı.